Merhaba arkadaşlar. Bugün yine beraberiz ve çok güzel şeyler yapacağız. Ben bu heyecanla hiç durmak istemiyorum. Hemen başlayalım işimize. Şöyle bir havlu yapacağız arkadaşlar. Ben e, bazı kısımları yaptım. E, böylelikle dedim model çıksın. Şu şekilde de tekrardan göstereyim. Devam edeceğiz böylelikle. E, bunun aynısını şuraya yapacağız ve şu boş kalan kısımlara yapacağız. Ama yalnız yeşili bitirdik. Bu tonlarla devam edeceğiz. Bunu buraya başlayalım. Kasnağımız. Bunu sizinle beraber geçirelim. Şöyle. Çok rahat dediğim gibi ve e, tuhafiyecilerde değil de daha çok etamin, ip satan yerlerde daha çok bulabilirsiniz. Taktım ve hemen başlıyorum. Daha önce göstermiştim arkadaşlar. Yapacağımız işlem çok kolay. Öncelikle şunu sayıp buraya yerleştirmemiz. Şuradan belirli bir boşluk bırakıyorum. Şu e, başta bıraktığım boşluğu sayısını alıp burada da bırakıyorum ve ona göre burayı yerleştiriyorum. Batıyorum arkadaşlar ve gördüğünüz üzere şurada bir kare var. Orayı karenin köşelerinden batarak çaprazlıyorum. Yani bu. Bu şekilde devam ediyorum.
Şimdi arkadaşlar e, kırmızıları bitirdim. Yani şuradaki pembeleri bitirdim. Sıra şu mavileri yapacağım. O mavi de bordo oluyor. Yani şu üç rengin kırmızısını kullandım, bordosunu kullanacağım. Evet arkadaşlar, e, bordoyu da bitirdik. Şimdi sıra sarıları yapacağız. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bitirdik gördüğünüz üzere ve şu an şuraya başlayacağız. Şunun aynısını yapacağız. Yani şöyle göstereyim ben size. Ee, yeşilde kullandığımı modelin ters çevirdim. Aynısını buraya yapacağız. Yani şuraya yapacağız. Evet, kasnağımı yerleştirdim ama arkadaşlar e, yani şu, şu modele şuradan başlamaktansa şuradan başlamak daha kolay olur diye düşündüm. O yüzden, o yüzden şablon değil de havluyu çevirmek daha kolay. Ve Evet arkadaşlar, havlumuz bitti ve çok güzel oldu bence. Ben çok sevdim. İnşallah siz de sevmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.